BAŞİSKELE Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bu kez de fırınlarda Ramazan pidesini mercek altına aldı. Denetimlerde fırınların üretim yerlerinin, depoların ve çalışanların hijyen koşulları, kullanılan malzemelerin temizliği gibi birçok şey büyük bir özenle kontrol edildi. Ramazan pidelerinin gramaj denetimlerini de yapan zabıta ekipleri, kurallara uymayan iş yerlerine gerekli uyarıları yapmanın yanı sıra cezai işlemde uyguladı.
740 olması lazım.
740. 40 gram fazla var. İçeride 50 gram. İçeride.
Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü konuyla ilgili yaptığı açıklamada fırın denetimlerinin Ramazan ayı boyunca devam edeceğini vurgulayarak Ramazan sofrasının olmazsa olmazı pidenin sağlık ve hijyen kurallarına uygun şekilde vatandaşlarımızın iftar ve sahur sofralarına gelmesi için büyük bir titizlikle çalışıyoruz dedi.
Normal abi. Hasan abi bak. Soğuk.